X ve Y tam sayı olmak üzere iki üzeri üç x eksi bir eksi sekiz üzeri x eksi bir eşittir üç üzeri y artı üç çarpı dört üzeri x artı bir denklemi verilmiş. Buna göre x çarpı y kaçtır diye soruluyor. Burada arkadaşlar baktığımız zaman iki üzeri üç x var. Burada da sekiz üzeri x var. Her ikisinde sekiz üzeri x ortak ya da iki üzeri üç x aynı şey demek zaten. Parantezi aldığımız zaman arkadaşlar burada iki üzeri eksi bir yani bir bölü iki kalır. Bu tarafta da arkadaşlar sekiz üzeri eksi bir yani bir bölü sekiz kalacaktır. Buradaki işlemi yaptığımız zaman da arkadaşlar şöyle dört ile genişletelim. sekiz üzeri x çarpı üç bölü sekiz olacaktır. Yan tarafta da arkadaşlar üç üzeri y artı üç kalsın. dört üzeri x artı biri de dört üzeri x çarpı dört şeklinde yazabiliriz. Burada sadeleştirmemizi yapalım arkadaşlar. dört üzeri x ile sekiz üzeri x sadeleştirdiğimiz zaman burada iki üzeri x kalacak. Burada üç üzeri bir var. Diğer tarafa attığımız zaman arkadaşlar eksi olarak geçecek. üç üzeri y artı iki olacaktır. Yani bu böleceğimiz için üstler çıkarılacağı için üç üzeri y artı iki olacak. E yine dördü bu tarafa bölü olarak attığımız zaman iki üzeri x bölü sekiz çarpı dörtten de otuz iki olacaktır. otuz iki yerine iki üzeri beş yazdığımız zaman burası iki üzeri x eksi beş olacak, eşittir üç üzeri y artı iki olacak. Bakın arkadaşlar x ve y tam sayı dediği için ikinin ve üçün ortak kuvveti olarak tam sayı olarak sadece iki üzeri sıfır ve üç üzeri sıfır vardır. O yüzden x buradan beş olur. Y de buradan eksi iki olur. Çarpım sorulduğu için de arkadaşlar cevabımız eksi on olacaktır.